Haklıyız, kazanacağız.
Bugünkü şakazedemiz Yeliz Yeşilmen. Çorlu'da bir tekstil fabrikasındayız. İşbirlikçimiz Nilüfer, Yeliz'le birlikte geleceksiniz.
Evet.
Ne dersin? Şakanın senaryosunu biliyorsun. Önceden söyledik Nilüfer.
Biliyorum. Biliyorum, önceden görüştüm.
Sakin midir? Nedir? Tepki verir mi?
Aslında tepki verir.
Verir ama başlarda güzel başlayacağız.
Çok fazla. Başlarda evet çok güzel başlar ama sonradan tabii biraz paniktir aslında Yeliz Hanım.
Sakin sakin başlayacağız.
Bakalım göreceğiz.
Ama çok çok korkutmayacağız.
Evet.
Dumansız bir yangın yapmayı düşünüyoruz <laughs> herhalde. Aslında itfaiyemiz şakamızın sonunda gelecek. Birazdan alacağız geriye onu. Turgut, fabrikanın sahibisin.
Evet. Yakışır bana değil mi hocam?
Evet, yakışır. Artık fabrika sahibi yakışır. Yalnız bu şakada bir şarkı söyletemeyeceğim sana, ona yanarım. İşçilerimiz aşağıda, bütün oyuncularımız grev sözcüsü, grev gözcüsü üniformalarını giymişler. Davul zurnamız da hazır. Olay birazcık fazla hareketlendiğinde davulla, zurnayla, halayla giriyoruz ama daha sonra içeriye, odaya tıkışacağız, sizi birazcık tıkıştıracağız. Ondan sonra sirenler çalacak, yangın çıkacak, itfaiye gelecek, olaylar gelişecek. Hazırsanız ben odama geçiyorum. Hadi ellerinize sağlık, şimdiden kolay gelsin. Minibüsümüz fabrikaya giriş yapmış arkadaşlar. Akdora ve Bennur hazır olun siz. Güzelce karşılayalım Yeliz'i.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar.
Uzak olduğunu tahmin etmiyorduk.
Evet.
Değil mi?
Çok mutlu olduk sizi
Benur, sen neden kameraların orada olduğunu açıkla.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kameralarımız var çünkü siz geldiniz, her anı çekmek istiyoruz.
Aa, öyle mi?
Merhabalar Benur ben.
Reklama şimdiden mi başladı? Merhaba ben.
Merhaba Benur ben.
Merhabalar.
Ya sizin gibi değerli bir insan geldiği
Daha görüşmeden.
Buyurun böyle.
Allah Allah.
için biz de her anı çekiyoruz.
Buranın basını mı sizle mi alakalı?
Yok, bizim ekibimiz, kendimiz fotoğraflamak, hani kayıtlarımız olsun.
Fabrikanın mı ekibi?
Evet, fabrikamızın ekibi.
Evet, şimdi yukarıya direkt Turgut'un odasına alalım Benur.
Yukarı çıkacağız. Turgut Bey size gereken bütün açıklamaları yapacak.
Tamam.
Ayakta karşıla Turgut, çok naziksin, çok kibar.
Turgut Bey, misafirimiz geldiler.
Oh, aman aman aman.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Ne kadar güzel böyle sizi bu tesislerimizde ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz önce.
Evet, bayağı bir hazırlıklı.
Böyle alalım. Tabii daha rahat olur.
Ben bir su rica edeyim. Bir de Türk kahvesi.
Nasıl içersiniz?
Sade.
Sade.
Festivalde bir şeylerle gideriz hani oranın yerel basını karşılar ama siz bayağı bir hazırlıklı.
Hı hı. Karşıla.
Evet, Yeliz Yeşilmen'i ağırlamak kolay değil tabii de.
Daha anlaşma başlamadan peşin peşin çekiyoruz yani.
Şimdi Yeliz Yeşilmen'i ağırladığınız zaman gereğini yapmalısınız.
Pijamalar.
Aa, evet biraz da.
Ya bu vallahi yani atlet olayı <laughs> üstümüze bayağı bir yapıştı.
<laughs>
Tabii ki önce
Turgut, bu arada son klibinizi izledim ve çok beğendim. Şahaneydi.
Bu arada son klibinizi izledim. Fıstık fıstıkça falan filan böyle.
fıstık çıkı çıkı.
Aa, fıstık çıkı çıkı. Yani sizin böyle o şey kişiliğinizle nasıl örtüşmüş ama biliyor musunuz? Canlı.
İzlediniz mi?
Ne, tabii canım, izlemez miyim <laughs> yani.
Ben bir şeyler yapacağım. Çalışma hayatına başlıyorum.
Başlayın başlayın.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nilüfer ben, basın danışmanıyım.
Öyle mi, arkadaşlar görüşmüştü? Nasılsınız Nilüfer Hanım, iyi misiniz?
Evet. İyiyim, sağ olun siz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi biz tam olarak ne yapacağız? Şimdi burada erkek pijaması var, Nilüfer.
Hı.
Hı.
Erkek atleti var. Bunları hani benimle ilgili nasıl örtüştüreceğiz? En çok onu merak ediyorum.
Şimdi ben araya gireceğim izin verirseniz. Tabii biz önce bir televizyon reklamı düşünüyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
Reklam filmi için.
Tabii bir reklam filmi.
İşte billboardlar, dergi ilanları, büyük büyük, evet.
Billboardlar olacak. Görsel basında.
Eşim ve ben mi? <laughs> Yoksa eşimi
Ah.
patlattı ya. Ali, yani şimdi Ali'ye mi giydireceksiniz bana mı? En önemli kısım bu.
Siz giyeceksiniz.
Bence siz giyeceksiniz. Şimdi eşiniz değil.
Ben mi giyeceğim?
Tabii yani siz atletle gündeme geldiniz. Bunun üzerinden bir promosyon, bir şey yapalım istiyoruz.
Değişik bir reklam filmi olacak. Şunu giymeyeceğim herhalde. Yok canım, daha neler. Bunları ben...
Orada bir atlet varsa bir göstersene Turgut.
Ederiz, mutlu oluruz.
Dediğim gibi şimdi atletle ilgili birkaç tane kötü yorum yapıldıktan sonra halk böyle atlete sahip çıktı. Artık atletle yürüyüş yapacaklar.
<laughs> Nasıl? Tabii efendim, olmaz mı? Siz neyi dediğim gibi şey yapsanız, lanse etseniz, bakın işte atletlerimiz
Pijama da varmış Yeliz Hanım, gördünüz mü?
Evet, atlet aynı canım. Dünyanın her yerinde atlet.
%100 pamuk, %100.
Ha.
Asıl büyük patlamayı sizinle yapacağız.
Ne kadar süre yayınlanacak reklam?
Asıl büyük patlamayı sizinle yapacağız Yeşim Hanım.
Valla.
Tabii tabii.
Yeliz. Valla.
Yeşim Hanım. Tabii tabii.
Yeliz.
<laughs> Yeliz, Yeliz ya.
Ah, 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 ah.
Oluyor canım, alıştık artık.
Evet efendim.
Yeliz Yeşim sıkıntı yok.
Olacak olacak.
Yeşim Yelizmen diyesim geldi de. Bu da fena değilmiş. Yeşim Yelizmen.
Yani çok
Bir an Yeşim Yelizmen diyesim geldi.
ya.
<laughs> O da fena değil aslında ya isim olarak bence.
Turgut bir denemek ister misiniz de.
Bence bir deneseniz nasıl olur? Denemek Ben Nurcuğum bir yardımcı ol.
Denesem mi? Atleti mi deneyeyim?
Evet, atleti bir deneyelim.
Tabii ki hangisini ister? Aslında salaş durması üstünüzde daha tarz olabilir.
Ben geçeyim yerime şöyle.
Ya atleti şöyle bir şey, yani bu atleti denememe bence gerek yok Nilüfer, değil mi hayatım?
Böyle döküm. Zaten çok ince hoş bir fiziğiniz var. Hani
Yani şimdi hani atletler zaten bana elbise gibi olacak.
Bayağı, bayağı bir geniş yalnız, değil mi?
<laughs> Ya bakar mısınız, verir misiniz?
tabii.
Nilüfer sen de biraz baskı kur. İstersen bir deneyelim falan de.
Ya siz çuval giyseniz
Denemiş olmam için bayağı bir de mini elbise giymiş olmam lazım.
Vallahi yakışır, doğru
yakışır yani. Yeliz.
Ay
söylüyor. Ben
Yeliz'cim istersen
atleti
kıyafetim üzerinden.
deneyelim mi?
Evet evet.
nasıl deneyeceğim atleti ya?
Kıyafetin üzerinden, kıyafetin üzerinden.
Kıyafetin üzerinden de
Bunun üstünden mi deneyeceğim?
Tabii tabii.
Şaka yapıyorsun yani. Bunun üstünden niye deneyeyim bunu?
<laughs>
Peki küçük bedeni yok mu?
Bak bak kızım oradan güzel bir şey bak bakayım hadi.
Bakıyorum mi demek istediniz bana, anlamadım.
Bu iki beden Yeliz Hanım.
Şeysiniz yani coolsunuz o anlamda.
Yeliz bak.
Tamam.
Aa hayır hayır, Yeliz Hanım'a bu daha uygun.
Bu daha ufak.
Siz kilo mu verdiniz diye sor. Çünkü bir hanımefendiye yapılabilecek en şahane iltifattır. Şaşmaz.
Aa, siz bu arada biraz
Ha, evet.
Aynen.
kilo vermişsiniz.
Evet, var.
Hakikaten maş.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Bu
Wow, çok güzel.
Şimdi bunlar
Spor.
beyaz body gibi.
üstünden ya, şurada şimdi atlet mi deneyeyim? Yani biraz
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.